Genelde tam porsiyon olarak haşlamayı tercih edenler de var.
Evet.
Bu şekilde mercimek ve haşlama suyu. Haşlama suyu yani.
Evet, çok çok güzel görünüyor.
Çorba olarak.
Harbi gerçekten gerçekten çok çok iyi görünüyor. Merhaba lezzet tutkunları, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lezzetin peşinde Giresun Piraz, Piraziz'deyiz. İsmini biraz zor söyledim. Evet, burası ünü tüm Türkiye'ye yayılmış bir mekana ev sahipliği yapıyor. Haşlamacı İlhan Usta. Burada hem sabah kahvaltısında hem öğlen yemeğinde yiyen bir haşlamadan yemek yapıyorlar. Ee, ama gerçekten çok lezzetli olduğunu söylediler. Hadi gelin içeriye girelim. Bu videomuza hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Haşlamacı İlhan Usta da içeriye girdik. İkinci kuşak işletmeci Şermin Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar Şermin Hanım, kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkürler.
Vallahi e, isminizi çok sıkça duyduk. Yani Giresun'a geldiğimizi söyledikten sonra takipçilerimiz başladı. Abi haşlamacı İlhan Usta'ya uğramadan sakın Giresun'dan ayrılma. E, şöyle kısaca sizin hikayenizi bir sizden dinlemek istiyorum. Daha sonra da yemeklere geçeceğiz.
Tabii, tabii ki çok teşekkür ediyorum. Ee, biz bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri babam bu mesleğin içindeydi. Bir buçuk yıl oldu kendisini kaybedeli.
Allah rahmet eylesin.
Ee, kendisinin patentli bir ismi var. Haşlamamız en çok sorulan sorulardan biri et haşlamanın nasıl meşhur olduğu. Sadece menünün içinde olan et haşlama daha sonra bir marka haline geldi ve Türk Ticaret Enstitüsü'nden, e, markamızı aldık.
Hı hı.
Yaklaşık yedi yıldır da Haşlamacı İlhan Usta olarak devam ediyoruz. Akabinde diğer yemek çeşitlerimiz var.
Evet.
Kaburgamız var, güveç, kuru fasulye pilavımız. Eski usul Türk lokantası, geleneksel yöntemler.
Geleneksel yöntem. Esnaf lokantası, Türk lokantası.
Evet, komposto, yoğurt. Yani bunlar köy usulü.
Oo, çok güzel. Vallahi biraz sonra damağımız şenleneceğe benziyor.
<laughs>
Şu an zaten sabah, şu an saat dokuz buçuk on civarı. Burada sabah çorba olarak başlanıyor. Öğlen onun çok güzel hikaye.
Evet.
Aynı yemek sabah çorba olarak tüketiliyor.
Şimdi şöyle sabahları, e, altıda açılıyoruz.
Hı hı.
Kahvaltı şeklinde çorba içmeye geliyor müşterilerimiz.
Evet.
Daha sonra öğlene kadar bu devam ediyor. Öğlende öğlen menüsünde yemek çeşitlerimiz var.
Evet.
E, bununla mesai müşterilerimize hizmet ediyoruz. Daha sonra akşam sekize kadar, e, haşlamamıza devam ediyoruz.
Çok güzel. Şöyle bir yemeklerden geçelim, yemeklerin başına buyurun.
Buyurun.
Yemekleri alayım.
Burada sabah mercimek çorbası da var.
Sabah mercimek çorbamız var haşlamanın yanında.
Şu haşlamayı göstermek istiyorum. Haşlama bu değil mi şimdi? Çorba olarak bu şekilde veriliyor.
Evet. Evet, et haşlamamız bu.
Katabilirsin abi.
Tabak versen, küçük tabak ver.
Katabilirsin ustam.
Küçük tabak sen.
Bu dana mı, kuzu mu?
Dana.
Dana etinden kullanılıyor.
Evet. Kuzu eti kullanmıyoruz.
Hmm.
Bölgemizde dana eti tercih ediliyor.
Bu sabah bu şekilde yenildiği zaman çorba değil mi?
Evet.
Öğlen yenildiği zaman içine et biraz fazla mı atıyoruz?
Ee, şöyle efendim.
Yok, normal.
Normal, aynı böyle.
Normal aynı şekilde haşlama suyu olarak patatesiyle beraber sabah çorba içmek isteyen oluyor. Ama genelde tam porsiyon olarak haşlamayı tercih edenler de var.
Evet.
Bu şekilde mercimek ve haşlama suyu. Haşlama suyu yani.
Evet, çok çok güzel görünüyor.
Çorba olarak.
Harbi gerçekten gerçekten çok çok iyi görünüyor. Burada bir de kuru fasulye görüyorum ama kuru fasulye de, de ye beni diyor.
Ee, ustam kuru fasulyemiz ispir mi?
Evet, o da közde pişiyor.
Közden pişiyor. Ha, bu arada ocağımıza e, dikkatinizi çekmek istiyorum.
Tabii közde. Bütün yemeklerimiz közde.
Komple e, közde pişiyor. E, fındık kabuğu değil mi bunlar?
Evet, fındık kabuğu.
Fındık kabuğunda.
Yani haşlamalardan sonra dinleniyor.
Ee, şöyle bir ustama özür diliyorum. Konya şeker fasulyesi. Kuru fasulyemiz çok özeldir. İspir değil, Konya şeker fasulyesi.
Hmm.
Böyle küçük küçük. Ee, o da çok lezzetli olduğunu siz müşterilerimiz hep söyler. Pilavıyla beraber.
Evet. Çok güzel.
Yanında dediğim gibi esnaf lokantası usulü, yoğurdu, kompostosu bunlar köyden geliyor. Bu şekilde haşlamamıza çok yoğun talep var.
Evet. O zaman şöyle bir haşlama katalım.
Gerçekten.
Bir tadım yapalım.
Tabii ki.
Artık merak ediyorum yani o işe geçelim yani.
Evet. Dediğim gibi e,
Evet. Bir tane haşlama alalım. Çok az bir kuru fasulye tadım yapmak istiyorum. Ve e, komposto mu dediniz biraz önce bir şeyler söylediniz.
tabii ki. Evet, köy yoğurdumuz ve kompostumuz.
Oh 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 onları biraz sonra tadım yapalım.
Diğer meşrubatlarımız.
Vallahi ne kadar güzel görünüyor ya.
Et haşlamanın üzerine patates, e,
Evet. Biber var, havuç var.
biber, sebzelerimiz, sebzeli bir et haşlama. Yani müşterilerimiz sizin haşlamanız her zaman farklı kılan bu kesinlikle babamın kendi tarifidir.
Anladım. Evet.
Kendine özel. Ve e, üzerine Trabzon usulü maydanoz, köy çekme biberini koyuyorsunuz.
Evet.
Limonla beraber harmanlayıp servis ediyoruz.
Harika.
Daha doğrusu müşterilerimiz kendisi harmanlıyorlar isteğe göre.
Hmm.
Mesela şöyle gösterelim.
Evet, şurada gösterelim burayı.
Haşlamayı bu şekilde sade yiyebilirsiniz ama üzerine limon ve maydanoz serpiştiriyoruz.
Hı hı.
Şöyle.
Dur hemen yapalım. Evet. İsterseniz onu masada yapalım.
Evet.
Masada yapalım mı onu?
Yapalım.
Tamam, biz masaya geçiyoruz. Şimdi ustamdan bekliyoruz diğer malzemelerimizi. Hadi bakalım.
Evet.
Vallahi şu an en sevdiğim andayım. Şöyle harika bir e, haşlama var önümde. Mis gibi buram buram kokuyor. E, haşlamamız var, kompostomuz var, pilavımız var. E, Konya şeker fasulyemiz ve fırın sütlaçımız. En çok e, benim sevdiğim şey tatlı sütlaçtır.
Sütlaç.
Karadeniz dediğiniz zaman da akla sütlaç gelir zaten. Her yerde vardır.
Evet.
E, şimdi nasıl yapacaktık? Maydanoz koyacağız değil mi buna?
Hemen maydanoz koyuyorsunuz üzerine.
Evet, şöyle maydanoz.
Şöyle çekmeköy biberimiz bu özel geliyor.
Acı onu koymayalım sabah sabah. Ben sonra şey yaparım.
Tamam. Limon sıkabilirsiniz.
Evet, limonumuzu sıkalım. Evet. Git gitti, onu alalım. Sonra devam edelim. Neyse. Bu budur diyorsunuz.
Bıçak. Arkadaşlar bıçak alabilir miyim?
Şöyle direkt.
Hmm.
Lezzetlerimiz bu şekilde. Salı ve cuma kaburgamız çıkıyor.
Hı hı.
Kaburga günlerimiz öğlen.
Kaçırmışız. Dün gelseymişiz kaburga yiyecekmişiz vallahi.
Evet. Kaburgayı kaçırdınız.
Neyse bir dahakine inşallah.
Salı ve cuma bunu rezerveli şekilde alıyoruz. Özel bir ettir. Kuşbaşı şeklinde. Biraz yağlıdır. Güveçte yapıyoruz onu.
Etin kendinde aslında fazla yağ yok. Burada direkt benim hissettiğim kolajen yani. Etin suyundaki e, o etin aslında değerli yağları.
Evet. Evet.
Direkt onu hissediyorsunuz. E, çok lezzetli, aroması çok kuvvetli bir suyla karşı karşıyayız. Aslında içindeki sebzeler ve et suya çok büyük bir keyif vermiş. Onun için de çorba olarak tüketilebiliyor.
Yani evet, o yüzden bunu çorba olarak haşlama suyu şeklinde menünün içinde bir tane haşlama suyu diye bir çeşidimiz var.
Hı hı. Aynen. Bu kışın şifa ya. Vallahi kışın yani gerçekten şifa yani.
Gerçekten, e, e, sanırım öyle, bizim diye demiyorum ama <laughs> gerçekten o, e, köy biberiyle harmanlandığı zaman yani müşteri portföyümüz mesela, e, yetişkin üzeri yaşlılarımız da çok sever.
<laughs> Şöyle hafif de bir etinin. Hı hı.
Yani bunu paket şeklinde hastalarımıza yolluyoruz.
Hı hı. Hmm.
Yani bu da bizim için, e, mutluluk veriyor. Hastalara da şifa dileyelim bu arada.
Vallahi çok çok lezzetli ya. <clears throat> Şimdi içindeki sebzeler, et bir bütün olarak harika. Yani suyu da lezzetli. Etini şimdi yedim, eti de çok keyifli.
Evet, haşlamanın eti, e, kemikli ve kemiksiz et diye iki parçaya ayrılıyor. Kimi müşteriler kemikli sever, kimi müşteriler kemiksiz sever.
Hı hı. Hı.
Yani önemli olan bu haşlama etinin lokum gibi olması.
Çok sıcakmış.
E, bunun
Oy.
bir de biz yemeklerimizi közde pişiriyoruz.
Evet, biraz önce gördük. Fındık, bir de fındık kabuğunda yani.
Evet. Yani fındık kabuğunda, evet.
Sade közde değil yani.
Yıllardır bu, e, bizim işletmemizin süregelen özelliğidir. Yani yemeklerimiz közde pişecek.
Çok güzel. Vallahi gerçekten yani yolunuz buradan geçerse Pirazi'den kesinlikle buraya sapın. Şu et haşlamanın tadına bakın. Kuru fasulye keza öyle. Ben çok çok beğendim gerçekten. Yani şimdi bu masanın tadını çıkaracağım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bu arada kompostomuzun da tadına bakalım. Hmm, çok iyi ya. Hepsi çok güzel ya. Yani şimdi
Afiyet olsun.
isminizin hani bu kadar yayılmasındaki nedeni şimdi daha çok iyi anladım. Lezzetlerinizin tadına bakınca
Evet, e, şimdi şöyle gerçekten işi, e, kaliteli, müşteri memnuniyetini baz alarak az ve öz, temiz bir şekilde yaparsan, e, arkası geliyor.
geliyor. Kesinlikle. Ee, girdi iyi olursa, malzeme seçerken doğru malzemeleri seçerseniz, ustanız da iyi olursa e, yapılış şekli de çok önemli bunun.
Evet, en önemli şey malzemelerin kalitesi. Evet. Kesinlikle.
E, masaya sunulduğu şekle kadar bir bütün bu. E, yani bu gastronomi ve restoran işi birçok doğrunun bir araya gelmesiyle siz o doğruları yakalamışsınız.
Kesinlikle. Evet. Lezzeti bozmamak çok önemli.
Kesinlikle aynen.
Malzemeden kısmamak, kaliteyi bozmamak, yani, ııı, kullandığın, eee, limon bile ürünler, hani, Normal bir limon da alamıyorsun hani böyle seçmeden.
Hı hı. Yo, olmaz.
Nasıl söyleyeyim, kullandığın en ayrıntı malzeme bile çok önemli.
Evet. Kesinlikle çok önemli.
Çünkü isim yapmak kolay değil, marka olmak kolay değil, bunu yürütmek, devam ettirmek sorumlulukları var ama gerçekten lezzet, müşteri memnuniyeti önceliğimiz.
Şimdi kesinlikle, kesinlikle. Bunun sorumlulukları var. Onu kesinlikle önemli. Peki en can alıcı soruya geliyorum.
Evet.
Fiyatlarımızı bir alabilir miyim? Kuru fasulye ne kadar?
Tabii ki e, şu anda kuru fasulyemiz bir porsiyonu on beş T L, et haşlamamız yirmi beş T L. Şöyle söyleyeyim fiyatlarımız.
Bu şekilde yirmi beş T L. Evet. Pilav.
Pilavımız tam porsiyon on, yarım porsiyon beş, kompostumuz yedi T L, sütlaç on T L.
Komposta. Sütlaç. Evet, fiyatlarımızı duyduk.
Evet.
Peki yerimiz nerede? Sizi nasıl bulacaklar? Takipçilerimiz geldiler buraya.
Bizi İstanbul'dan, e, İstanbul tarafından geldiğinizde, Or-, Ordu'dan geldiğinizde Pirez'in girişinden beş yüz metre ileride Pirez Belediyesi'nin ve Merkez Postane'nin karşısında Otopark Meydanı'nın hemen yanındayız.
Ordu'dan geldiğimizde. Evet. Yanındasınız. Ben e, dışarıdan gele, gelen birisi olarak size tarif edeyim. Giresun'dan Ordu'ya geçerken hemen e, o çevre yolu var. E, sahil yolu var.
Evet, çevre yolunda.
O sahil yoluna beş yüz metre içeride. Hani inanın şu lezzet için beş yüz metre hiçbir şey değil. Hemen şuraya yakın zaten, çok yakın.
E zaten, e, trafik, otopark sorunumuz yok. Bu bizim için çok önemli ve Pirez'in içinde trafik çok, e, sıkıntılı bir durumda değil.
Evet, evet, evet. Çok. Yo yo yo. Burası e, tam bir tam bir Anadolu sahil kasabası, Anadolu kasabası gibi bir yer.
Ana yoldan giriyorsunuz. Evet. Aynen. Anadolu...
Çok teşekkür. Evet, buyurun, lafınızı kesin.
Çok pardon. Yani şöyle tarif edeceğim. Dediğiniz gibi çevre yolundan girerken beş yüz metreyi bile bulmuyor.
Hı hı. Tabii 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 çok yakın konumda.
Çok kolay.
Çok teşekkür ediyorum ilgi alakanızdan dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.